Alo, selamun aleyküm hocam. Geçenki vaazda anlattığın her şeyi yaptım ben bugün hocam. Sevaba girdim Allah'ın izniyle. Evet, biliyorum, ben oyuncak atölyesinde çalışıyorum. Onlar bir yerle anlaşmışlar. Biz de onların oraya gittik, stand kurduk. Onlar da ikinci el kıyafet satıyorlar. Biz de onların yanında oyuncak satıyor. Bunlar hocam ikinci el kıyafetleri sattıkları için kabinleri neyin yoktu. Bizim tam arkamızda bunlar giyindiler. Bunlara hocam dedin ya hani güzele güzel bakmak sevaptır deyin. Ben bir güzel baktım. Bütün kadınlara baktım hocam. Yok hocam, yüzlerini görsem tanımam, yüzlerine bakmadım ki. Günah mı? Hocam ama ben gözümün ucuyla baktım. Böyle gözümü belirte belirte bakmadım ki. Gözümün ucuyla kıyıdan baktım. Sevap için baktım ben. Güzel baktım. E hocam sen dedin güzele güzel bakmak sevaptır deyin. Günaha girdik. E hocam kadının süt yeninin kopçasını açmak günah mı? E hocam kurban oldum, şimdi ben ona dokunmadan nasıl açacağım? Üç kulfü bir elhamı okuyup da açıl susam açıl mı diyeceğim? Nasıl açacağım? Tabii dokundum. Ama yardım amaçlı dokundum hocam. Nasıl günah? Hocam sen dedin ya güzele güzel bakmak sevaptır. Millete yardım etmek sevaptır. Ben bu işi anlamadım. Ben niye şimdi her şeyde günaha girdim? Yok, kadınları görsem vallahi tanımam hocam. Ben yüzlerine bakmadım ki. Tanırım. Oralardan tanırım.